Orizzonte'nin birinci etabını taahhüt ettiğiniz vakitte tamamladınız ve ikinci etabı da şu an tüm hızıyla devam ediyor. Bu süreçten biraz bahseder misiniz?
Yaklaşık inşaat faaliyetlerine 8 ay kadar önce başladığımız bir etap Toskana Orizzonte Mahallesi'nin birinci etabı. Bu mahalle içerisinde 52 adet villa bulunmakta. Bu villaların teslimlerini sizin de belirtmiş olduğunuz gibi taahhüt edilen süre içerisinde gerçekleştirip tüketicilerimizle, mal sahipleriyle buluşturmuş bulunmaktayız. Tabii yaşam alanlı bir proje olduğu için onlar da çok hızlı bir şekilde dekorasyon çalışmalarına, bahçe, peyzaj çalışmalarına başlamış bulunmaktalar. Zannediyorum çok kısa süre içerisinde yaşamın hareketleneceği, çok hızlı bir şekilde de herhalde %70-80 doluluk oranlarına varacak. Toskana Vadisi'nin genel proje havasına da farklı bir bakış açısı getirebilecek bir yaşam modeli olarak bizlerin önünde olacaktır diye düşünüyorum. İkinci etapta da 55 villadan oluşan bölümünde kaba inşaat çalışmaları ve ince inşaat çalışmaları hızla devam etmekte. Altyapı çalışmaları zaten tamamlandı. Büyük bir ihtimalle Haziran 2016'da köy meydanında hep beraber olabileceğimiz, o teslimleri de gerçekleştirebileceğimiz bir süreç yaşayacağız inşallah.
Biraz sosyal donatılarından da bahseder misiniz?
Evet, yani Toskana Vadisi projesi tek tapu 1 milyon 68 bin metrekare bir alana sahip. Bu alan içerisinde Toskana Vadisi'nde tabii bir ev alıyorsunuz belki ama bu evle birlikte bir de bir yaşam biçimini de beraberinde satın alıyorsunuz. Bugün eşi benzeri olmayan bir sosyal tesis olarak Dolce Vita 16 bin metrekare bir alan üzerinde çok özel bir iç mimariyle yapılmış. İçerisinde işte kapalı ısıtmalı yüzme havuzundan badminton'ına veyahut da işte fitness alanlarına, spasına kadar <clears throat> birçok alanı da birçok aktiviteyi de içinde bulunduran restoranı, kafesi, açık havuzlarıyla çok özel bir yaşam ve spor alanı esasında. Bunun yanında on binlerce bitkiden meydana gelen bir şehir parkımız, içerisinde yürüyüş parkurları, bisiklet parkurları, çocuk oyun alanları, açık spor sahalarının da içinde olduğu bir bölge. Projenin bünyesinde <clears throat> mini açık futbol sahasından işte basketbol sahalarına, tenis kortlarına, her türlü sporu çok rahat yapabileceğiniz nitelikte birçok spor aktivite alanı zaten hali hazırda mevcut. Bu anlattığım alanlar projenin bitimiyle değil, şu andan hazır alanlar. Yani evinize <clears throat> Gelip yerleştiğinizde çok rahat bir şekilde bunları kullanabileceğiniz bir donanım olarak şu anda mevcut bu alanlar. Proje içerisinde yine Türkiye'de hiçbir projede bulamayacağınız nitelikte müsabaka yapılabilir tarzda profesyonel bir spor salonunun inşaat çalışmaları halen devam etmekte. Bunu da çok yakın bir süre içerisinde faaliyete sokacağız ve Toskana sakinleri buradan faydalanmaya başlayacaklar. Projeyi tabii birçok projeden ayıran diğer niteliklerine gelecek olursak, proje içerisinde bir üzüm bağlarımız var. İşte 350 tane ileri yaş zeytin ağacından oluşan zeytinliğimiz var. Buradan alınan rekoltelerden elde edilen ürünleri <clears throat> müşterilerimizle, Toskana sakinleriyle paylaşabiliyoruz. Bu da bizim için çok ayrı bir özellik. Çünkü biz bu projenin temel özelliklerinden birinin paylaşmanın ve paylaşıldıkça çoğalacağının mutluluğu üzerine kurduğumuz bir proje. Haziran ayında da ikinci etabın teslimiyle birlikte de Toskana'nın köy meydanında köy fırınımız, işte köy kahvemiz, köy kütüphanemiz ve köy bakkalından oluşan bir yaşam modelini de orada hayata geçirmiş olacağız. Neden bir köy fırını derseniz bu projenin unutmaya yüz tutmuş esasında kültürel değerlerimizin de tekrar canlanmasına, işte komşuluk ilişkilerinin artmasına bir vesile olmasını çok arzu ediyoruz ki biz bunun aynısını Park Village projemizde, ilk tek katlı villa projemizde yapmıştık ve burada çok başarılı olduğunu gördük. Komşuluk ilişkilerinin nasıl hızla canlanabildiğini, bu alanların o konuya nasıl bir pozitif etki yaptığını orada yeterince gördük ve bunun aynısını da Toskana Vadisi, Orizzonte Mahallesi'ne ve Toskana Vadisi projesinin geneline yayma prensibi doğrultusunda bu köy meydanını oluşturuyoruz ve bu köy fırınında işte belki de çocukluğunuzda işte götürdüğünüz lahmacun içine alıp götürüp fırında pişirtmek, ne bileyim bir annenizin hazırladığı böreği götürüp fırında işte yaptırmak gibi bu etkileşimleri, daha sonra da belki oradaki yapılan ürünleri de komşularınızla paylaşabilme fırsatı, belki bir işte pazar brunch'ında, kahvaltısında orada hep beraber herkesin komşularının evinden getirdikleri bir takım şeylerle o mutluluğu ve paylaşımı orada yaşayabilsinler istiyoruz. Toskana Vadisi esasında biraz da mutluluk projesi, paylaşma projesi, sadece bir villadan ibaret bir proje değil.
Bugünlerde aslında gündemde olan bir diğer konuda, hatta bakanımızın da dile getirdiği yatay yapılaşma. Siz de villa konseptinde bunu tek katlı villa ile destekliyorsunuz aslında.
Yatay yapılaşma eskiden bu yana esas baktığımızda bizim üzerinde özellikle durduğumuz bir konu.
İllaki bir dikey yapılaşma gerekliliği olmamalı. Ha, dikey yapılaşma olabilir ama bunun da belli bir kıvamda, belli lokasyonlarda olması kanaatinde ve görüşündeyiz. Evet, ben de basından Sayın Bakanımızın açıklamalarını, Sayın Başbakanımızın, hatta Cumhurbaşkanımızın da bu konuda bir takım demeçleri olduğu zaman içerisinde bunları gözlemledik, duyduk. Ama tabii bu söylemlerin arkasından yatay yapılaşmanın önünü açabilecek yönetmeliklerin ve kanunların da çıkmasını bekliyoruz. Çünkü eğer bununla ilgili imar planları, imar plan notlarındaki düzenlemeler yatay yapılaşmada önümüzü açabilecek nitelikte olmaz ise bunun tabii söylemden öteye gitmeyen bir konu olarak hep masanın üzerinde kalacağı kanaatindeyim. Eğer bununla ilgili gerekli düzenlemeleri yaparlarsa yatay yapılaşma açısından mesela biz tek katlı villa yapıyoruz. Tek katlı villada, yani buna en uygun alan olarak, imar alanı olarak gözükse dahi burada bile mesela yeterli derecede konut sayısına ulaşamıyoruz. Hakkımız olan imar durumunu kullanamıyoruz. Şu anda 350 metrekarelik bir evin içerisindeyiz. Halbuki plan notlarına baktığımız zaman buraya 900 metrekare bir villa yapma hakkımız var. Ama biz sadece 350 metrekarede kalıyoruz. Niye kalıyoruz? Çünkü tek katlı bir yaşam modeli yapıyoruz. Biz bundan feragat edebiliyoruz. Çünkü bakış açısı olarak biz hiçbir zaman imar durumunun sonuna kadar kullanılması gerekliliğini öngörmüyoruz, düşünmüyoruz. Burada katma değeri yüksek, insan hayatına dokunan özel projeler üretmek adına biz bunu yapıyoruz. Ama tabii her zaman bunun olması mümkün değil. Çünkü bu maliyetlere de ciddi anlamda yansıyabilecek bir unsur. Buradaki tabii arazi fiyatlaması ve maliyetlerin zamanında getirmiş olduğu belki de kolaylık üzerinden biz bunları yapabiliyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde bununla ilgili yönetmelikler, yasalarda bir düzenleme olursa yatay yapılaşmanın ben ülkemiz için çok önemli bir konu olduğunu her zaman söylüyorum. Özellikle İstanbul veyahut da sadece İstanbul'da kalmamalı, Anadolu'nun tamamında deprem coğrafyasında olduğumuz, deprem riskinin hep göz önünde olduğu bir coğrafyada olduğumuzu düşünürsek esasında yatay yapılaşma bu anlamda da çok bir önem teşkil ediyor.
Bir de fiyatlarla ilgili biraz bilgi alalım.
Toskana Vadisi Orizzonte projesinde ilk iki etap 107 villa satışta. En ufak villamız 3+1 bir daireyi hayal edin. Bunu 1000 metrekare bir bahçe içerisinde tek katlı bir villa olarak düşünün. 140 metrekarelik bir oturuma sahip. Bu villada fiyatlarımız 550-600 bin dolar mertebesinde başlıyor. Daha sonra 250, 300, 350 metrekarelik emsal oturumlarına sahip evlerimiz var. Burada da fiyatlarımız 800 bin dolarla 1 milyon 100 bin dolar arasında ortalama 850-900 bin dolar mertebelerinde seyrediyor.
Bir de çok az sayıda yapmış olduğumuz 8 tane malikane tarzında 700 metrekarelik 4000 metrekare bahçe içerisinde. Bu talep edilebiliyor. Az sayıda yaptık çünkü daha geniş ailelere hitap eden bir ev modeli. Burada da fiyatımız 2 milyon 750 bin dolarlara kadar çıkabiliyor.
Peki önümüzdeki yıllarda hangi projeler bekliyor bizi sizin tarafınızdan?
Yani temel anlamda Arıkan Yapı tek katlı villanın bir mimarı olarak ve bunu ilk gerçekleştiren ve Türk tüketicisinin hayatına sokan ve bir yerde hayalleri gerçekleştiren bir firma olarak biz tek katlı villa çalışmalarına her zaman devam etmeyi arzu ediyoruz. Bu konuyla ilgili tabii bir fırsat olması gerekiyor. Bu fırsat da imar durumlarına bizim bu işi yapabilmemize uygun ve uygun fiyatlı, maliyetli arazileri geliştirebilmemizle alakalı ve doğru orantılı. Çok kolay değil ama yani devam edeceğiz bu konuyla ilgili çalışmalarımız her zaman sürecek. Bu İstanbul olabilir, İstanbul dışı olabilir. Ama tabii Arıkan Yapı olarak 2016 yılı içerisindeki planlarımız arasında uzun zamandan beri işte çalışmalarını yürüttüğümüz planlarımız içerisinde ben kentsel dönüşüm demiyorum çünkü kentsel dönüşümü çok başarabildiğimizi düşünmüyorum. Zaten bu da açık ve seçik ortada durmakta. Çünkü kentsel dönüşüm sadece bir binanın yerinde yıkılıp yapılması olmamalı. Kentin sosyal olgularına, demografik yapısına, kültürel, spor gibi birçok alana etki edilebilecek değişimleri yaptığınızda siz kentte bir dönüşüm yapabilirsiniz ve bunun adına kentsel dönüşüm diyebilirsiniz. Böyle bir tabii bunun için de çok geniş alanlara ihtiyacınız var. Geniş alana yayıldıkça muhatap olduğunuz malik sayısı çoğalmakta. Malikle müteahhitle karşı karşıya kaldığında arada bunu dengeleyecek bir unsur, yani devlet birimleri olmadığı takdirde bunları geliştirmek o kadar kolay değil. Zaten bunun sancılarını da belli bölgelerde zaman içerisinde hep beraber yaşadık. Bizim yapacağımız projelerde ben biraz daha yenilenebilir alanlar olarak adlandırıyorum. Yenileme projeleri adı altında bazı projelerimiz olacak. Bunu da 2016 yılında inşallah sizinle paylaşırız.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.